Evet değerli arkadaşlar, hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bugün evin önünde ufak tefek normal rutin uğraşlar için ya uğraşlarla uğraşıyorum, işlerle uğraşıyorum. Evin önünde odun yarıyordum. Her taraf kar, görmüş olduğunuz gibi. Her taraf bembeyaz kar. İşte burada tavuklarım var. Tavuklara gittim, yukarıya sebzeci gelmiş. Sebzeciden malur aldım. Ondan sonra getirdim, onları astım, onları yiyorlar. Gördüğünüz gibi her taraf kar, bembeyaz. İşte bu arada ben de dedim ki böyle ne yapayım? Böyle bir küçük video yapalım. Arkadaşlarımız izlesin. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum herkese. Ya Allah bismillah. Evet. Gördüğünüz gibi bizim bu işler biraz da güce kuvvete dayanıyor.
Ama çok şükür daha iyiyim. Daha bayağı iş görebiliyorum yani. Evet. Gerçekten çok güzel bir spor aleti. Bu çalışma var ya, hele bu nacakla baltayla çalışma çok güzel bir spor aleti. Bir zaman bir dergide okumuştum. Muhammed Ali Clay antrenmanlarda 2 saat baltayla odun keser, odun yarar. Böyle antrenman yaparmış. Da diyorum yani gerçekten öyle faydalı olmasa o da yapmazdı. Evet.
Atalarımız derlerdi. Yazın sıcakta başı yanmayanın kışın ocakta taşı yanmaz derlerdi. Gerçekten çok doğru bir söz. Uğraş isteyen bir iş. Köy hayatı çok güzel ama bazı şeylere tabii göğüs gerebilirsin. Zorluklara.
Evet değerli arkadaşlar. Hepinize saygı, sevgi sunuyorum. Gerçekten çok zor şartlarda böyle yaşamak da zorundasın. Hayatını idame ettirmek zorundasın çünkü burası köy hayatı. Burası Survivor. <laughs> Ben çocuklara diyorum, İstanbul'dan geldikleri zaman burada diyorum çalışacaksınız. Çünkü burası Survivor. Burada yatmak yok. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum.